Günaydın, iyi bayramlar. Sevdiklerinizle birlikte mutlu ve huzurlu bir bayram geçirmenizi dileriz. Ekonomi arasında bugün gelecek haftanın takvimini ele alıyoruz. Bayram tatili dolayısıyla kısa bir hafta olacak. Kısa haftada takip edilecek gelişmeleri ve piyasa beklentilerini aktarmaya çalışalım. Yeni haftada yurt içi piyasalarda işlem günü sadece 3 güne sınırlı olacak. 31 Mart ve 1 Nisan günlerinin resmi tatil olması nedeniyle borsa, döviz ve altın piyasaları kapalı olacak. Veri akışı açısından çok yoğun bir hafta değil, ancak İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasından bu yana piyasalar sadece veri akışını değil, siyasi gündemi de yakından takip ediyor. Yurt içinde yatırımcılar yeni haftada da siyaset cephesinden gelecek haberleri takip edecek. Aynı zamanda bu gelişmelere karşı ekonomi yönetiminin almış olduğu tedbirler ve yapılan sözel yönlendirmeler de piyasaların odağında olacak. Veri akışı yoğun değil dedik ancak haftanın en önemli verisi 3 Nisan Perşembe günü açıklanacak olan Mart ayı enflasyon verisi olacak. Tüketici enflasyonu Şubat ayında aylık %2,27, yıllık ise %39,05 seviyesinde artmıştı. Verinin detaylarında aylık enflasyondaki yavaşlama sevindirmiş olsa da hizmet enflasyonundaki katılık dikkat çekmişti. Yaşanan siyasi gelişmelerin ekonomik etkilerinden bahsederken enflasyonu da unutmamak gerekiyor. Kurdaki ani yükseliş ve sonrasında dengelenmiş olsa da önceki seviyelere göre yükselmiş olması enflasyonu yükseltici bir etki yaratabilir beklentisi taşınıyor. Siyasi gelişmeler patlak vermeden önceki süreçte enflasyon gerileme eğilimindeyken bu Mart ayında hem aylık hem de yıllık enflasyonda yukarı yönlü bir ivmelenme bekleniyor. Ekonomi yönetiminden yapılan açıklamalar bu ivmelenmenin geçici olacağı yönündeydi. Yurt dışında ise merkez bankalarının kararlarını etkileyebilecek nitelikte bazı veriler açıklanacak. Bunlardan biri salı günü takip edilecek Euro bölgesi tüketici enflasyonu verisi. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine devam edip etmeyeceğini merak edildiği bu günlerde bu veri kritik bir öneme sahip. Avrupa tarafında yakından izlenecek bir diğer gelişme de 2 Nisan Çarşamba günü devreye girmesi beklenen Trump tarifeleri olacak. Bu tarifelerin detaylarının netleşmesinin ardından gümrük vergileri yükseltilen ülkelerin Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı nasıl adımlar atacağı merakla bekleniyor. Diğer önemli ekonomik veri ise Amerika Birleşik Devletleri'nden izlenecek. Cuma günü her ayın ilk cuması takip ettiğimiz tarım dışı istihdam verisi küresel piyasaların odağında olacak. Trump'ın tarife belirsizliği ile birlikte ABD ekonomisinin yavaşlaması, enflasyonun ise yeniden yükselişe geçmesi bekleniyor.
Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed her fırsatta faizleri indirmek için aceleci davranmayacaklarını vurgulamaya devam ediyor. Bayram dönüşü bizleri karşılayacak ekonomi ve piyasa gelişmelerini aktarmaya çalıştık. Tekrar iyi bayramlar dileyerek programımızı burada noktalayalım.